Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem süper bir gol. Sahalarda
Meksika'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. iki sıfırlık Hatay deplasmanından sonra sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe e, Hatay deplasmanından üç puanla dönmeyi başarıyor. Osayi Samuel ve Cengiz Ünder'in golleriyle iki sıfır kazandık. E, bir gün sonra çekiyoruz bunu Galatasaray Beşiktaş maçından sonra. Maalesef orada beklediğimiz sonuç gelmedi. bir sıfır yani <laughs> ancak Galatasaray'ın başına gelecek kazanabileceği bir golle bir sıfır maçı kazandı. Hala iki puan gerisindeyiz. Bu da demek oluyor ki Fenerbahçe kendi bağını kendi kesecek e, diyorum. Sözü sana bırakıyorum baba.
Fenerbahçe geriye dönüşü güzel yaptı. Geçen maçta çok bayağı beni e, ümitsizliğe sevk etmişti. Ama bu maçta e, tekrardan bu Krunic olmadan işte takımın ne kadar güzel olduğunu bir kere daha görmüş olduk. E, ve dikkat edersen e, ne yaptı? Dzeko'yu da doksan dakika oynattı. Uzun zamandır ilk defa Dzeko doksan dakika sahada kaldı.
Bir şey söyleyeyim mi?
E,
Bence oynatması hataydı bu maçta da. Yani artık belli bir süreden sonra çıkarması lazımdı. Kazanmıştık maçı yani. Bu sefer de enteresan bir şekilde doksan dakika tuttu.
Ya ben e, senin gibi düşünmüyorum. Çok güzel yaptı. Yani doksan dakika he- çünkü iki sıfırlık skorlar, ben her zaman söylediğim şey, iki sıfırlık skorlar tehlikeli skorlardır. Çünkü birinci golü bir gol yersen e, o panik havası içerisinde ikinciyi de yiyebilirsin. Onun için e, Dzeko gibi birisinin e, sahada olması herkese güven verir. Daha sonradan da Fred girdi zaten. O da e, durumu e, zaten regüle etti. E, diğer taraftan Dzeko'nun olması şu bakımdan da iyi, iyi oluyor. İşte bir kaptanlık yapıyor. O çıktığı zaman kim kaptanlık yapacak? E, mesela gitti Osayi'nin pozisyonunda gitti Osayi'ye sarı kart verdi hakem. Orada hemen gitti Osayi'yi uyardı. Dedi sakin ol dedi. Böyle elini kolunu falan dedi hareket ettirme dedi. Hakeme itiraz etme dedi. Efendime söyleyeyim. Ama İsmail'e engel olamadı maalesef. İsmail gitti durup dururken. Yani bu hakemden ne bekliyorsa e, İsmail bilmiyorum. Ama e, gitti boşu boşuna bir sarı kart gördü.
Evet, yani zaten direkt hakemlere karşı olduğumuzu yine yeniden gözümüze soktular bu derbi maçından sonra. Ee, bizim maçta bir şey olsaydı zaten şey yaparlardı. Eminim es geçmezlerdi. Zaten maçta bize dört tane mi beş tane mi ne sarı kart gösterdi. Yanlış e, hatırlamıyorsam. Ee, bunun yanında sağ ilk yarının en iyisi e, kimdi diye soracak olursan benim için Krunic'ti. E, oynamadığı zaman Fenerbahçe çok daha iyi. O, o yüzden böyle devam etmek gerekiyor.
Ya ben e, evet, güzel e, güzel bir yaklaşım oldu. İkinci yarının da en kötüsü gene Krunic'ti. <laughs> Aldıktan sonra adam e, Fener'i bir şekilde, ya bu İsmail Hoca'nın çok fena bir inadı var. Göstermediği bir inadı var. Yani şu Krunic'i muhakkak adapte edecek ve takım düştü. Krunic'le birlikte düştü. Yani Fred de, bak ne demiştim sana, Fred gelince Krunic'i ne yapacak? Fred de Krunic'i beraber oynattı. Fred bile e, olayı toparlayamadı yani aslında. E, ve maç Allah'tan dediğin gibi iki sıfırdı. Yani Mert Hakan çıktı, ben üzüldüm. Neden? Krunic girdi. Ya çok e, işte enteresan şeyler oluyor. E, bu arada Mert Hakan da fena oynamadı. Ama bana göre maçın adamı e, Dzeko'ydu. Her şekilde, her yerde ısı haritasına baksan Szymański kadar e, Szymański'nin olduğu her yerde vardı. E, ortayı
Be, maçın adamı Dzeko mu?
e, tabii asisti yaptı efendime söyleyeyim. Asisti yaptı. Bütün orta sahayı toparladı. Orta sahayı toparladı adam. Efendime söyleyeyim. Daha ne yapsın yani?
Bence bu maçın bir yıldızı varsa o da Dušan Tadic.
Ama bu arada e, bu, bu maçın bir yıldızı varsa bence Ferdi Kadıoğlu. E, e, kulaklarını çınlattım. Vurdu ya, gitti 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 vurdu. Efendime söyleyeyim. E, ne derler ona, gol olmadı. E, biraz aşağıdan gitseydi gol olabilirdi ama çok e, yukarıdan gitti top. Çok yani kaleci için böyle tam fotoğraf çektirmelik bir pozisyon oldu.
Bir, evet.
E, ama senin kulaklarını çınlattım. E, tabii Tadic'in Tadic bayağı iyiydi. E, ortası gene yani Ankaragücü maçında da yaptı. Bu arada Tadic ligimizde dokuz asistle en fazla asist yapan e, şey futbolcuymuş. Bunun yanında asist gibi yani yararlanamayan, yani kesin gol e, denilen yirmi beş tane pas atmış. Yani onları da eklesen otuz dört olacak ki Fenerbahçeli topçular bundan yararlanamamışlar.
Ya inanılmaz bir kafası var.
Çok asistini yemişler.
Bir futbol zekası var adamda. Hani sahayı görmese bile her an nerede neyi olduğunu çok güzel analiz ediyor. Arkadan koşanlar, defansı organize etmesi, forvete gelip bir şeyler söylemesi, orta sahayı geliyor, İsmail'e bir şeyler anlatıyor. Yani tam bir futbol dehası yani Tadic benim gözümde. Biraz daha yanındakileri olsa dediğin gibi çok daha fazla asist yapacak yani.
İşte ondan sonra o ortası bence güzeldi. Bütün onların haricinde ortası çok güzeldi. Bu sefer
Dzeko'yu kaçıran pası da o attı ama hani Dzeko'nun Osayi asistinde.
evet, ondan sonra e, bir de şey ne diyecektim ama Ankaragücü maçında aynısını kaçırmıştı e, Cengiz. Bu sefer zaten konuşmuşlar. Dedi ki Tadiç'le konuşmuştuk dedi. Böyle e, atacağını bana söylemişti. Ben de kendimi ayarladım. Ona göre vuruşumu yaptım. Ondan sonra golümü yaptım dedi.
Bir, bir gizli kahraman da bence şey Livakovic.
Ama
Ona ne diyorsun?
Bence e, Becao.
B K da iyiydi, sağlamdı.
Yani Fenerbahçe Fenerbahçe takımı.
Ama ben Livakovic'i bayağı beğendim bu maçta. Yani harbiden güzel kalecilik yaptı diyebilirim ilk defa.
Yani normal bir kaleci. Ben öyle çok bir fark görmedim. Ama Becao yani dört aydan sonra, dört buçuk aydan sonra e, takımda sanki hiç ayrılmamış gibi top oynadı. Hani e, bizim Karaas'ımız vardı. Onu dedim tekrardan yapalım. Karaas'ta işte e, bayağı dört tane adam çıksa bir tanesi Becao olur. Efendime söyleyeyim. Bir tanesi Tadic olur. Bir tanesi Ferdi olur. E, bayağı bir adam çıkar yani. Bir de işte İsmail Kartal e, Krunić'i almakla yaptı yapacağını. Bir de üzerine iki tane gol atan adamımız var. İkisini de çıkarttı. Osayi, Osayi senin adam golle geldi. Dansını yaptı. Her zaman yeni gol, yeni dans. Ama onun biraz çekmesi varmış. Geçen maçtan veya işte geldiği yerden e, kupadan, Afrika Kupası'ndan. Onun için onu çıkarttı. O normal. E, işte Cengiz'i de çıkarttı. O da hadi neyse normal e, diyoruz. Ama işte hep sıkıntımız o. Cengiz'in yerine koyacak adamı yok. Senin e, Joshua King hala e, sakat. Ortada yok.
Yani asıl sıkıntılı bence takımdaki Szymański.
Öyle.
Szymański ölü yani. Hani artık o şutları da yapamıyor, topları önüne alamıyor falan. Ama hani fiziksel olarak baktığında da geriye de koşuyor. Hani böyle nasıl diyeyim, gece hayatı olur. İş fizikten düşer, o topları vuramaz. Öyle bir şey yok adamda yani. Adam fiziğinin belki zirvesini yaşıyor. Ama o topla olan ilişkisi kayboldu bir anda. Anlamadım. Yani psikolojik bir şey olabilir Szymański'nin de İrfan Can'a olan gibi.
Ee, ben e, bu sefer Szymański'yi ben beğendim. Sen demek ki beğenmemişsin ama ben beğendim. Geçen maçlara göre bir ivmesi vardı. Çok koştu, çok didindi, çok tırmaladı. Ama geriye çok gidiyor. Yani adam böyle bir on numara olmaz. Ee, İsmail Hoca herhalde büyük bir ihtimalle bunda geriye gel diyor. O da geriye gidiyor. Geriye gittiği zaman da işte e, ileride gücü kalmıyor. E, yani bilmiyorum. Ben e, Szymański'de ilerlemeler gördüm. E, yani Szymański'de ısrar etmesi lazım. Yani şimdi şöyle e, yani bir Szymański'yi kazanmak için uğraşılır. Bunun içinde e, dayanılır ama e, işte dediğim gibi bir Krunić'le olmaz bu. Veya işte hem Krunić hem Zajc hem üzerine Szymański olunca olmaz. Olmuyor da zaten. Ama bir tek Szymański için e, ben ne derler ona e, sabret derim yani. İyi de yaptı. doksan dakikada çıkartmadı. Ve ben de Szymański'de bir
Ama kaç haftadır sabrediyoruz ki zaten Szymański e, hani skorer değil diyenlerle dalga geçiyorduk. Şu an o dediğine geldi yani. Hani hiçbir skor katkısı yok adamın ve toplara vuramıyor. En güzel özelliği topa vurmasıydı. O vurdukları yani ayağına bir şekilde oturmuyor.
Ve ben demiştim, ben sana beş hafta önce demiştim zaten, bence e, ilk on bire almaması gerekiyor. Ayrı mevzu. Ama şimdi diyorum ki e, bir ilerleme var. Bu ilerleme e, güzel olabilir. İlk daha ikinci dakikada mesela o biraz e, şansı olsaydı o gol olabilirdi. Yani ondan sonra bir tane karşı karşıya kaldı. Çok yavaş vurdu. Orada çok kızdım asıl. Yani orada e, gollük pozisyon. Biraz hızlı vur. Ne- Niye yavaş vuruyorsun? İşte o onun için onu söyledim ben sana. Yani çok geriye gidiyor. Geriden ileriye geldiğinde gücü kalmıyor. O kadar vurabildi. Gücü kalmadığı için isabetsiz vuruşlar yapıyor. Yani şunu demesi lazım İsmail Hoca'nın. Sen geri gelme demesi lazım. Orta sahayı geçme demesi lazım. Ama burada orta sahayı geçme ama bana da gol at demesi lazım. Yani ben de senden gol istiyorum demesi lazım.
Ya bence geri koşmasının sebebi orta sahadaki yetersizlik.
Böyle bir şey yapması lazım.
O Fred'den kalan baskı boşluğunu Szymański ile kapatmaya çalışıyor. Ama dediğin gibi hem ileri hem geri ne kadar fiziği iyi olursa olsun bir yerde şey yapıyor yani. Bir yere kadar götürebiliyor.
Yok za- ya zaten öyle çok fizikli bir topçu değil zaten. Ee, bir de dediğim gibi yani on numara birisinin biraz enerjisi olması lazım. Biraz teknik adam e, o- olduğu için bu kadar şeyi kaldıramıyor.
Evet.
Kaldıramaz. Bak işte dediğim sana hemen örneğini verdim. Adam çok güzel mesela vurdu. Karşı karşıya e, Ferdi çok güzel pas verdi mesela. Ee, vurdu. O işte bekte o bonus kafa bir çocuk vardı. O çocuk da zar zor e, çıkarttı. O kadar da niye o kadar da zorlandı anlamıyorum. Demek ki biraz hızlı gitse top e, çıkartamayacaktı yani. Veya ters bir vuruş yapacaktı.
Evet. Ama e, Osayi'nin dönmesine sevindim. Golle dönmesine daha da çok sevindim. Çünkü dediğim gibi yani e, önemli maçlar var geliyor. Ve Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi bundan sonra on maçı kaldı. Ligde onda on yapması lazım ki şampiyon olabilsin. Çok büyük bir e, işte bu İzmir çetesi diyorlar, başka şeyler diyorlar. E, bir derin yapıya karşı mücadelesini devam ettiriyor Fenerbahçe. Ve e, her hafta gözümüze sokuyorlar. E, ihalelerde de farklı farklı sıkıntılar oldu. Yani ihale gibi e, şi- bir ihale de olmadı. Sırf onda Fenerbahçeli yayıncı kuruluş olmasın diye istedikleri gibi yine at koşturmaları için. Yani bunların hepsi üst üste biriktiğinde Fenerbahçe'nin işi çok zor. Çünkü bir takım açık ara şampiyon yaptırılmak isteniyor. Fenerbahçe her şeye rağmen de mücadele etmesi lazım. Fred'in dönüşüyle birlikte ben bu onda onu yapabilecek bir Fenerbahçe'ye inanıyorum. Önemli bir mesela Trabzon maçı var aralarında. Galatasaray deplasmanı var.
Ben de inanıyorum ama işte mesela sarı kart cezaları, adam leblebi gibi sarı kartları çıkarttı. Son pozisyonda adama kırmızı kart çıkartmadı mesela. E, ve faul verdi. E, yani sen hata kesiyor, e, sen nasıl buna vermezsin mesela? Onun dışında bazı sarı kartlar var. Sarı kart değil, faul değil. Yani faul olup olmayacağı tartışılacak pozisyonlarda sarı kart veriyor. Yani o Osayi'nin pozisyonunda ben e, kesinlikle faul olduğunu bile düşünmüyorum.
Bak yine istatistiği vereyim o zaman.
Yani faul olduğunu bile düşünmüyorum.
Hatay on dört faul, bir sarı, sıfır kırmızı. Fenerbahçe on dört faul, beş sarı, sıfır kırmızı. Yani aynı sayıdaki faul, adamların bir sarısı var, Fener'in beş katı, beş tane sarı kartı var. Her maç bunun aynılarını biz yaşayıp yaşayıp duruyoruz böyle.
Ee, bu arada Osayi de şimdiye kadar Fener'de yetmiş iki maç yapmış, iki gol atmış bu sezona kadar. Şimdi Fener'de bu sene on dört maç yapmış, üçüncü golünü attı. Ve geçen sefer de Ankaragücü maçında e, şey vermişti, Dzeko vermişti asisti. Gene e, Dzeko çok harika bir asist yaptı. Yani üst seviye bir asist yaptı. E, gene Dzeko verdi yani. Onu sen istatistik deyince benim de aklıma geldi. Bana göre önemli, belirteyim dedim. Ee, işte bir de tabii şunu gördük. Ee, Mert Müldür'ün de ne kadar e, <laughs> e, gereksiz bir topçu olduğunu e, görmüş olduk.
Etkisiz.
Bunu söylüyorum söylüyorum ama e, dilimde tüy bitmişti ve ısrar etmesi. Yani mecburiyetten koyarsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın ama ısrar etmesi hocanın e, işte kalibresini gösteriyor gerçi. Ama dediğim gibi yani ben e, İsmail Hoca'nın e, bizi mi dinliyor, ne yapıyor bilmiyorum. Güzel yani. E, Krunic'i koymaması, e, Zayt'sı zaten koymaması, efendime söyleyeyim.
Bizi dinlemesine gerek yok. Tüm Türkiye söylüyor bunu artık ya.
Ondan sonra e, Mert Müldür'ü koymaması, e, Dzeko'yu doksan dakika tutması, efendime söyleyeyim, benim hoşuma gitti.
Peki şimdi ideal stoper ikilisi Fenerbahçe'de nedir? Şu an çok tartışma konusu olan bir durum bu. Yani şimdi elinde Djiku var, Çağlar var, Becao var, Bonucci var, Serdar Aziz var. Hadi Oosterwolde'yi de kattım aralarına. Güzel performanslar verdi.
E, bu, bu çok zor. Bu çok zor bir e, soru sordun ama ben Djiku'dan hayatta vazgeçmem. Yani e, Çağlar çok iyi. Çok beğeniyorum Çağlar'ı. Ayakta tuttu. E, Becao'yu da çok beğendim. Yani ben e, Becao, Çağlar ve Djiku'nun arasında e, koyarım yani. Djiku'yu vazgeçmem, ya Becao'yu koyarım ya Çağlar'ı koyarım.
Djiku'yu orta sahaya koyarım değil mi?
Yani öyle de olabilir, üçlü de olabilir veya işte onunla başlarım, ondan sonra e, birisini alırım. Çünkü mesela Becao şimdi e, sakatlanmamış, yorulmuş. Öyle dedi.
Adelesi çekti.
Ondan sonra e, ben demiş hafif bir çekme hissetmiş kendisi. Ondan sonra yorulduğum için çıktım demiş ama bilmiyorum sonrasında ne oldu. E, bilemiyorum. Yani bizim te- e, bu sağlık ekibine güvenmediğim için yani adam e, adelesi çeken adamı veya yorulan adamı ne, ne zaman sahaya döndürürler bilmiyorum.
Evet.
Ya işte e, yani Serdar Aziz dışında ben Bonucci dahil olmak üzere, Bonucci de bence iyi bir yedek ve e, muhakkak onu sonlarda a- alırım bir şekilde. Sonlara doğru bir şekilde alırım. Çok zor bir soru sordun ama ben Çağlar'a bayılıyorum. E, ama B K'yı da çok beğendim. E, Djiku zaten bambaşka bir topçu. Yani ben sana söyleyeyim, Fener'e gelmiş geçmiş en iyi stoper diyebilirim yani Djiku için.
Hadi canım.
Yani böyle böyle bir adam, evet.
Lugano var ya.
E, Lugano falan hikaye. Lugano bu kadar topu e, sokamıyordu. Ayağı çok temiz. Ondan sonra ilk pozisyonlarda çok güzel giriyor topa. Oyun okuması çok güzel. Djiku çok aklıyla oynayan e, bir topçu ve lider karakterli. Yani mesela Becao da lider karakterli. Onun için diyorum ikisinden e, yani vazgeçemiyorum. E, Çağlar da her pozisyonda yani stoper gibi stoper. Her pozisyonda sağlam defans, down, doom diye giriyor. E, pozisyon hatası yapmıyor. Ama işte Çağlar'ı şey için eleştiriyorlar ki o eleştirilerinden çok haklılar. Ben de öyle düşünüyorum. Çağlar e, biraz geride kalıyor. Yani tam stoperlik yapıyor. Oyun e, şeyini açıyor. İşte Djiku bu aklıyla bu oyun şeyini kapatıyor. Aa, onun için mesela Çağlar Djiku bir dengeleyebilir, olabilir. Hani bir Çağlar'ın
Ben de Djiku B K diye düşünüyordum ama orada evet Çağlar kafa karıştırıyor çünkü çok iyi performans sergiliyor defansta.
işte yani B K'nın durumuna bakılır. Efendime söyleyeyim. Zaten baksana çekmeler şunlar bunlar. Bir yarı o oynar, bir yarı o oynar mesela.
Evet. Ee, yani de
Olabilir. Ama çok zor çok zor bir soru ama yani e, ben sana bir şey söyleyeyim. E, ben asıl o değil de Oosterwolde'den vazgeçmem ya. Yani ben Oosterwolde'yi daha da beğeniyorum. Yani onun tek şanssızlığı orada işte bir e, Ferdi gibi birisinin orta sahada olmaması.
ya, ya onu diyeceğim yani artık zamanı gelmedi mi?
Ben hani Djiku'yu Djiku'yu orta sahaya almaktansa o, Ferdi'yi orta sahaya alırım. Sol tarafa da Oosterwolde'yi veririm.
Ferdi Fred düşünsene. Oosterwolde, Osayi bekler. Ortada da Ferdi Fred.
Bu takım var ya, Real Madrid'e kafa tutar böyle bir şey yaparsa.
Ya harika olur. Yani bence harika olur. Efendime söyleyeyim çok güzel olur. Ee, ama bilmiyorum işte yani ben Oosterwolde'ye yazık oluyor diye düşünüyorum her bakımdan. Hem karakterli hem çok çabuk
Evet, kesinlikle.
e, bir topçu. Yerine göre Ferdi'den iyi. Yani Ferdi'nin bu e, ne derler ona biraz böyle çabuk olanlara, biraz efendime söyleyeyim boylu postlu olanlara karşı hava topu hakimiyeti yok. Bir de e, geriye dönüşlerde yani tam bek olmadığı için e, bazı durumlarda e, hızlı topçulara karşı çok iyi performans sergi, sergileyemiyor. Çünkü ileriye de gittiği için geriye dönüş, ileri geri ileri geri insanüstü bir performans gösteriyor. Yani Ferdi de aslında rahatlar bence.
Yani bilmiyorum.
Ferdi de rahatlar, Tadic de rahatlar.
O hoca bunları düşünmüyor. Anca biz düşünüyoruz bunları yani. Ee, evet bunu dedikten sonra başka ekleyeceğim bir şey yoksa sıradaki videomuza geçiş yapabiliriz.
Evet, geçelim.
O zaman bizi dinleyen herkese teşekkürler. Ee, sizce şampiyon olabilecek miyiz? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz. Bu dünya hep yalan dolan, seni sevgi biraz dolan. Sonuna kadar.